Selam hamsterlar. 1 trilyon dolarlık kripto piyasasına katılmak, üzerinde koşulacak en iyi tekerleği bulmak gibidir. Bu durumda bu bir kripto borsasına girmek demektir. Ancak bu mevzunun sadece yarısı. Aslında son tahminlere göre dünyada yaklaşık 600 kripto para borsası bulunmaktadır ve bu merkezi ve merkeziyetsiz seçenekleri de içerir. Ancak bu 600 borsa arasında zamanla bazıları ön plana çıkmış ve bazıları düşmüştür. Peki hangi isimlere dikkat etmelisiniz? İşte gezegendeki en ünlü 6 kripto borsası. Daha az parlak nedenlerle bilinen FTX. FTX, iki MIT mezunu tarafından Mayıs 2019'da kuruldu. Borsa hızla Temasek'ten aldığı yatırımlarla 25 milyar dolarlık bir değerlemeye ulaştı. Buradan dünyanın en büyük kripto para borsalarından biri haline geldi. Aslında Ocak 2022'de şirketin 32 milyar dolar değerinde olduğu ve piyasaya hakim olduğu söyleniyordu. Başarıları genellikle LedgerX ve Blockfolio gibi rakiplerin yüksek profilli alımlarına ve Super Bowl reklamları, Miami Heat'in arenasının isim hakkı ve diğer ünlü destekçilerin dahil olduğu büyük pazarlama kampanyalarına bağlanıyordu. Ancak ne kadar hızla yükseldiyse aynı hızla düştü. Borsa aslında müşteriler ve yatırımcıların milyarlarca dolar kaybetmesine yol açan dolandırıcılık amaçlı bir muhasebe hatası nedeniyle manşetlere çıktı. Daha sonra müşterilerin paralarının FTX borsasına değil, Hong Kong'da bir ticaret şirketi olan Alameda Research tarafından kontrol edilen hesaplara gittiği ortaya çıktı. Elbette bu daha büyük bir çözülmenin sadece başlangıcıydı. Binance'in CEO'su CZ, aynı zamanda bir kripto rakibi olan bu borsa hakkında daha fazla bilgi gelecek, endişe verici eğilimlere dayanarak kendi FTT tokenlerini satacağını duyurdu. Doğal olarak bu durum tokenin fiyatını düşürdü. Bu FTX'in Kasım 2022'ye kadar resmi olarak çöktüğü ve iflas başvurusu yapan 101 borçlunun tamamının 11. klasman iflas başvurusuna dahil edildiği anlamına geliyor. Ve tabii ki FTX'in kurucu ortağı ve eski CEO'su Sam Bankman-Fried SBF'da müşteri mevduatlarını çalmak ve yatırımcıları dolandırmaktan daha sonra yargılanıp mahkum oldu. İlk suçlamaları iki adet telekomünikasyon dolandırıcılığı ve para aklama suçu işlemek için komplo kurmaktı. O zamandan beri FTX'in yeniden ortaya çıkabileceğine dair söylentiler olsa da Daha yakın tarihli haberler FTX'in artık asla aramızda dönmeyeceğini gösteriyor. Daha olumlu bir gelişme olarak kutsal kase olarak bilinen CoinMarketCap'e bir bakış atarsanız sektörün şimdi başka bir oyuncu tarafından yönlendirildiğini görebilirsiniz. Binance. Binance bugün aktif olan en büyük kripto para borsası olup diğer tüm kripto para borsalarından daha yüksek işlem hacimlerine sahiptir. Tahminler 10.7 milyar dolarlık bir spot işlem hacmi ve toplam varlıkların 107 milyar dolar olduğunu göstermektedir. İkinci sıradaki borsa ise bu işlem hacminin sadece onda birini yani 1 milyar dolar işlemektedir. Yani evet, Binance'in şu anda piyasaya hakim olduğunu rahatça söyleyebilirsiniz.
I'm cool.
Ancak öyle bir gecede önemli bir oyuncu olunmaz. Bunun yerine borsanın yolculuğu birkaç yenilikçi karardan ve kendi yerel yardımcı token'ı olan BNB'den gelmiştir. 2017 yılının başlarında kurulan borsa, aynı yılın Temmuz ayında bir ICO düzenleyerek 15 milyon dolar fon topladı. Bu noktada piyasaya sürüldükten 143 gün sonra Binance, gezegendeki ilk 3 borsadan biri haline gelmişti ve varlığının ilk 6 ayında büyük ses getirmişti. Evet, bu 2018'in ilk yarısında 2 milyon kullanıcıdan 10 milyona çıkması demek. Binance o zamandan beri 500'den fazla kripto para sunabilecek kapasitede büyüdü ve pasif gelir ile diğer ileri düzey ticaret araçları için birçok fırsat sunuyor. Binance o zamandan beri geniş bir yelpazede yatırımcılar ve tüccarlar için önerilen bir marka haline geldi. Ancak diğer kripto liderleri gibi CZ de bir süre hapiste vakit geçirdi ancak haberlere göre 29 Eylül'de serbest bırakılacağı düşünülüyor. Kutsal kase hala açık olduğuna göre şimdi de ikinci sıradaki Coinbase'e bir göz atmaya değer. Coinbase, 200'den fazla ülkede desteklenen dünyanın en büyük ikinci kripto borsasıdır. Airbnb'nin mühendisi Brian Armstrong ve bir Goldman Sachs tüccarı Fred Ehrsam tarafından kurulan borsa, Amerika'da yer almakta ve kripto para birimlerinin alım, satım, değişim ve depolanmasını kolaylaştırmaktadır. Birçok kişi temel işlemler, dijital cüzdan ve PayPal çekimlerini desteklemesi nedeniyle bu borsayı kolay kullanılabilir ve yeni başlayanlar için uygun bulmaktadır. SEC ipleri sıkmaya başladığındaysa Coinbase, yatırım kanıtı hizmeti programıyla bağlantılı olarak kayıt dışı menkul kıymet teklifi ve satışıyla suçlanan platformlardan biri haline geldi. Ancak platform hala canlı ve bugün kullanılabilir durumda, bu yüzden göz ardı edilmemeli. Piyasanın en büyüklerinden biri olmasa da biraz da ünlü kurucuları nedeniyle bilinen başka bir borsa da Gemini'dir. Borsa, Mark Zuckerberg'i Facebook fikirlerini çalmakla suçlayarak Yıllarca dava açan Cameron ve Tyler Winklevoss tarafından kurulmuştur. Bu sonunda onlara 65 milyon dolarlık bir anlaşma sağlamış ve imparatorluklarını bugünkü haline getirmelerine yardımcı olmuştur. Bir aile firması olan Winklevoss Capital, seed fonlaması ve altyapı dahil olmak üzere birden fazla varlık sınıfına yatırım yapmakta ve Gemini borsasını da içermektedir. En büyük aktörlerden biri olmasa da ki şu anda ticaret hacmine göre 20. sıra civarında bulunuyor, bu kripto borsası güvenliğiyle tanınıyor. Yeni bir Forbes raporuna göre hiç hacklenmediği söyleniyor. Borsa ayrıca bir süre boyunca ortağı Genesis ile bir kredi programı da sundu. Ancak New York Başsavcısı Letitia James'in yakın zamanda dolandırılmış yatırımcıların paralarını geri alacaklarını duyurmasıyla birlikte bu program durduruldu. 2010'ların başında Mt. Gox'tan daha güçlü hiçbir şey yoktu. Tokyo merkezli bu kripto para borsası ilk olarak Magic the Gathering adlı bir kart oyununun meraklıları için çevrimiçi kart alım satım yeri olarak oluşturulmuştu.
That with Uproot and Minotaur.
Borsa daha sonra 2010 ve 2014 yılları arasında faaliyet gösterdi ve bir zamanlar Bitcoin işlemlerinin %70'inden fazlasını yönetiyordu. Bazı tahminler bu oranın %80'e yakın olduğunu bile öne sürüyor. Ancak boyutu güvenlik sorunları anlamına da geliyordu. Bu borsa büyük bir saldırıya uğrayarak iflas ilan etmesine ve ömrünün sonunda yıllar sürecek birçok dava ve diğer spekülasyonların ortasında kaldı. Aslında Tokyo'daki bölge mahkemesi 2021 yılında bir rehabilitasyon planı üzerinde anlaşmaya vararak bu 7,5 yıllık hukuk mücadelesini sona erdirdi. Eğer Los Angeles'a gittiyseniz muhtemelen bu borsayı duymuşsunuzdur. Bugünkü listemizin sonunda Crypto.com'u sunuyoruz. Bu borsa, kullanıcı dostu uygulaması ve kripto bakiyenize bağlı bir Visa kartı da dahil olmak üzere çeşitli kripto ürünleriyle tanınmaktadır. Diğer dikkat çeken teklifleri arasında bağımsız bir kripto cüzdanı ve merkeziyetsiz borsasına ek olarak bir NFT pazarı bulunmaktadır. Borsa Hong Kong merkezlidir ve 2016'da kurulduğundan bu yana bu bölgede faaliyet göstermektedir. Ancak birçok kişi borsayı LA Kings, Lakers ve Clippers'ın spor ve eğlence merkezinde adının bulunmasıyla tanır. Önemli bir oyuncu olarak önemli özellikleri arasında dünya genelinde 70 milyondan fazla müşteriye 350'den fazla kripto para birimi sunmak yer alıyor.
Is so cool.
Yani üzerinde koşulacak doğru tekerleği bulmak beklediğinizden daha büyük bir karar olabilir. İster deneyimli bir tüccar olun, ister yeni başlıyor olun, her borsanın kendi ritmi olduğunu unutmayın ve herhangi bir karar vermeden önce bir yatırımcı olarak hedeflerinizi oturtun. Şimdi o bacakları hareket ettirin ve dikkati kaybetmeyin. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun ve unutmayın. Hamsterlar güçtür. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için. Hoşça kalın.